Bugün tohum bankamızdan kredi çektik. Bakalım elimizde neler var? Roka, dereotu, fesleğen, maydanoz, pazı, tere, marul, kadife marul, soğan. Yetiştirdiğimiz tüm bitkiler gibi bunlar da kendi bitkilerimizin tohumlarını tohum bankamızda saklıyoruz. Fazlasını da eşimize, dostumuzla paylaşıyoruz. Artık yeşilliklerimizi hava ısınmadan ekiyoruz. Çünkü daha önceki deneyimlerimizden gördük ki toprak ısındığı zaman ektiğimizde karıncalar maalesef taşıyorlar tohumları. O yüzden henüz toprağa cemre düşmeden, sıcaklıkları artmadan, karıncalar yuvalarından çıkmadan ekmek istedik. Tohumlarımız hazır. Yataklarımızı da hazırladık. Birazdan gidip yerinde dikerken göreceğiz zaten. Bunlar da tohumları karıştırırken kullanacağımız keçi gübresi ve kompost karışımı. Bu kompostladığımız keçi gübresi. Bu da tavuk gübresiyle hazırladığımız kompostumuz. İçinde yok yok. Tohumlarımızı yataklara direkt serpmiyoruz. Önce tohumlar için bir e, karışım hazırlıyoruz. Bir avuç keçi gübresi, iki avuç kompostlu karışım. Tohumlarımızı koyuyoruz. İyice karıştırıyoruz tohumların her yere homojen bir şekilde dağılması için. Daha önce yataklarımızı hazırlamıştık. Yabani otlarından temizledik. E, fakat toprağın hem nemini kaybetmemesi hem de içinde yaşayan mikro ve makro canlıların zarar görmemesi için kahverengi örtüsü, yani malçlamamızı yapıp bıraktık. Tohumlarınızı viyollere de dikebilirsiniz. Böyle yataklara da dikebilirsiniz bizim gibi. E, yatakta kalmasını istiyorsanız, yerinde kalmasını istiyorsanız daha geniş alanda daha seyrek dikim yapmanızı öneririz. Ama viyol gibi kullanacaksanız, yani sonra şaşırtma yapacaksanız daha kısa alanda şimdi yapacağımız gibi daha sık ekip daha sonra şaşırtma yapabilirsiniz. Yerini açtıktan sonra tohumlarımızı bol bol seriyoruz, serpiyoruz. Nasıl olsa daha sonra seyrelteceğiz.
Evet. Tohumlarımızı serptik. Şimdi gübreli kompostlu karışımımızla üzerini kapatıyoruz. Hadi gidelim. Şimdi tohumlarımızın çimlenmesini bekleyeceğiz. Farklı çeşitlerde tohum ektiğiniz zaman de üç çeşit marul, iki çeşit fesleğen varsa bunları birbirinden ayırmak için etiket yapmanızda fayda var. Bizim yapacak daha çok işimiz var. Tohumlar bekliyor. Şimdilik görüşmek üzere.